Önceki videoda demeyi unuttum. İki tane önemli şey söyleyeceğim. Birincisi, tripod kullanırken dikkat edin. Parmağımı kıstırdım daha demin video çekmek için. Tripodu ayarlarken parmağımı kıstırdım. Ondan sonra arkadaşlar, ikinci de uyarım da şey. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki bizim böyle daha güzel serimiz vardı ama artık o seriye video gelmiyor. O seriyi ayırdım, bıraktım. Normalde bayağı bir video geliyordu o seriden ama o seriden vazgeçtim. <laughs> Final yaptım. Sezon final böyle değil. Ama size başlık yazmadım. Arkadaşlar, isterseniz o seriye devam etmenizi isterseniz bu videonun altına yorumları yazabilirsiniz. Dedim ki bu videonun altında yorum yok. Diğer videolara da yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Hangi videoyu istiyorsanız onu söyleyebilirsiniz. Hem benim için daha güzel içerikler olur. İçerikler artık tükendi, şey yapamıyorum. Ama neyse arkadaşlar, ben bir çaresini bulurum. Bunlar demek için bu videoyu açmıştım. Bu videoyu da güzel bir sonla sonlandıralım bari. Bay bay arkadaşlar.